GedsonFernandes, Türkiye'nin iki büyük camiası Galatasaray ve Beşiktaş'ın transfer dönemini rekabete soktu. Önce Galatasaray'da kiralık olarak forma giydi, şimdi Beşiktaş'ta oynamak için Türkiye'ye döndü. Spot ışıklarımızı bu sefer Portekizli futbolcu Gedson Fernandes'e doğrultuyoruz. dokuz Ocak bin dokuz yüz doksan dokuzda Sao Tome ve Principe isimli bir Afrika ada ülkesinde dünyaya geldi. Ekonomik olarak orta halli sayılabilecek bir ailede çocukluğunu geçirdi diyebiliriz. Çocukluk yıllarının ilk döneminde en büyük hobisi olan futbolla tanıştı. Gedson'un en büyük tutkusu büyüdüğü sokaklarda en yakın arkadaşlarıyla saatlerce top peşinde koşturmaktı. Ailesi çocuklarına daha iyi bir gelecek sunmak amacıyla ülkelerinden ayrılarak Lizbon'a göç etti. Futbol hamurunun en kaliteli şekilde yoğrulduğu ülkelerden birine gitmeleri belki de Gedson'un kariyerinin başlangıcıydı. Lizbon'un küçük bölgelerinden Freilas'ta hayatına devam eden Gedson Fernandes futbol aşkını tutku ve inanca dönüştürdü. Büyümeye başlamasıyla profesyonel futbolcu olma hayali daha da somutlaşmıştı. Henüz on yaşındayken sokaklardan sahalara geçme zamanı da gelmişti. iki bin sekiz senesinde Sport Clube de Freilas adındaki bölgesel küçük bir takıma dahil olarak Yeşilçimlere ilk adımını attı. Saf yeteneği ve çalışkanlığıyla kısa sürede takımın vazgeçilmezi olan Gedson Fernandes'e onu keşfeden teknik direktörü ve takım arkadaşları İspanyolcadan çeviri olan Kartal, Paco lakabını verdi. Sahada adeta rakiplerin arasından uçarak, süzülerek geçiyordu Gedson Fernandes. Hatta bir keresinde kalecisinden aldığı topu tüm sahayı çalımlarla geçerek gole çevirdiği bir maçın devre arasında teknik direktörü ona ikinci yarıda oynamasına gerek olmadığını söyledi. Gedson ona işte şu şaşkınlık yaratan cevabı vermişti. Hocam lütfen izin verin biraz daha oynayayım, söz veriyorum daha fazla gol atmayacağım. iki bin sekiz iki bin dokuz sezonunun ilk yarısında gösterdiği performans Portekiz futbolunun iki dev kulübü Sporting ve Benfica'nın ilgisini çekmeye yetmişti. İki dev genç Gedson için kıyasıya bir yarışa girişti. Hızlı davranarak Freilas'la ön anlaşmaya varan Sporting olmasına rağmen yönetimin Gedson için hiçbir bedel ödemek istememesi transferi zora soktu. Bunu fırsat bilen ezeli rakip Benfica'nın zaten küçük bir kulüp olan ve maddi anlamda zorluklar geçiren Freilas'a yaptığı iki yüz elli euro ve yirmi beş topluk teklif çok daha cazip geldi. Benfica teklifini sunarken sezon sonunda hiçbir şey almadan oyuncunuzu kaybetmekten iyidir diyerek kulübü ikna etti. Ailesi başlangıçta itiraz etse de Freilas kulübü yetkililerinin ısrarları sonucu Gedson'un gelişimi için bu transfere onay verdi. Paco yani Kartal lakaplı Gedson Fernandes, simgesi de Kartal olan Benfica kulübünün kapısından içeri adımını işte böyle attı. on bir yaşındaki Gedson zaten yetiştirdiği futbolcularla adını duyurmuş Benfica'nın altyapısında öğrendikleriyle hem fiziksel hem de teknik anlamda kendini geliştirmeye başlamıştı.
Bu dönemde futbolculuk kariyeri için Portekiz vatandaşlığına da geçti Gedson Fernandes. Dikkat çekici performansı sayesinde birkaç yıl içinde Portekiz milli takımının on yedi yaş altı kadrosuna da davet edildi. iki bin on altı yılında düzenlenen UEFA on yedi yaş altı Avrupa Şampiyonası onun kendisini gösterebilmesi için mükemmel bir sahneydi. Turnuvada takımıyla birlikte kupaya uzandı ve bu yolda büyük sorumluluk alarak dikkatleri iyiden iyiye üzerine çekmişti. Kariyeri farklı bir yere evriliyordu artık. on dokuz yaşında Benfica A takımına yükselmişti. on Ağustos'ta çıktı ilk maçında gösterdiği performans taraftarları adeta mest etti. Öyle ki Benficalılar ona daha ilk maçtan hayalet lakabını yakıştırmıştı. Tribünler sahada adeta Benfica'nın yetiştirdiği diğer yeteneklerin hayaletini görüyordu. Bu inanılmaz bir potansiyeldi. En çok çıkış yapan orta sahalar arasına girdiği sezon sonunda başta Joao Felix ve Rafa Silva olmak üzere takım arkadaşlarıyla yakaladığı kimya Benfica'yı şampiyonluğa taşıdı. Gedson Fernandes'in hızlı yükselişi Benfica yönetimini de harekete geçirmişti. Genç yıldızın büyük kulüpler tarafından ellerinden kolayca alınmasına engel olmak üzere altmış milyon euro olarak belirledikleri serbest kalma maddesini hızlıca yüz yirmi milyon euroya çıkardılar. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonuna talihsiz bir sakatlık yaşayarak başladı Gedson. Devre arasında İngiltere Premier Lig ekiplerinden Tottenham'a bir yıllık süreyle kiralandı. Jose Mourinho'dan yeterince süre alamadı. yedi Premier Lig mücadelesinde sadece altmış bir dakika sahada kaldı. F A Cup'ta ise iki yüz kırk sekiz dakika forma giydi. İki de Şampiyonlar Ligi mücadelesine çıkmıştı. Bırakın golü, tek bir asist dahi yapamadan İngiltere macerası sona erdi ve Benfica'ya geri döndü. Benfica'ya dönüşünün hemen ertesi günü bir Şubat'ta tekrar kiralanmasına karar verildi. Bu sefer rota Türkiye'ydi, Galatasaray'dı. Devre arasında gelmesine rağmen takıma çok çabuk adapte oldu. Beşiktaş'ta son maça kadar süren ve averaj farkıyla kaybedilen şampiyonluk yarışı hayal kırıklığıyla bitmiş olsa da taraftarların gönlünü kaptırdığı Gedson uzun görüşmeler ve ikna çabalarına rağmen takımda kalamadı. Kendisinin de Galatasaray'da kalmak istemesi Benfica yönetiminin kararını etkilemedi. Tekrar başladığı yere Benfica'ya geri döndü. Döndükten sonra Benfica'da forma şansı bulmakta zorluk yaşayan ve bir de üstüne bir otelde alkollüyken kumar oynadığı iddiaları medyaya düşünce kadro dışı kalmaktan da kurtulamadı. GedsonFernandes Ocak ayı transfer dönemine gelindiğinde çok zorlu bir dönemden geçen ve Fatih Terim'i kaybeden Galatasaray taraftarının adeta tek dileğiydi. Dedikoduların sıklaştığı, hatta transferin artık bitti denildiği bir noktada bir anda devreye ezeli rakip Beşiktaş girdi. Kısa sürede transfer sonuçlandı ama Gedson'un adresi Florya değil, Ümraniye'ydi. Portekizli futbolcu Beşiktaş formasını giymek için biraz daha beklemek zorundaydı. altı milyon euro bonservis bedeli. dört artı bir yıllık sözleşmeye imza attı ama önce kiralık olarak sezon sonuna kadar Çaykur Rizespor'a hizmet edecek. Portekiz'e göç eden Afrikalı bir çocuğun hikayesi artık Türkiye'de devam edecek. Kaderin cilvesine bakın ki GedsonFernandes Portekiz'in kartalı olan Benfica'dan Türkiye'nin kara kartalı Beşiktaş'a geldi. Belli ki henüz on yaşında arkadaşlarının yakıştırdığı kartal lakabı hala onun kaderi.